Merhaba arkadaşlar, hepiniz şotigame'e hoş geldiniz. Harika bir yılbaşı etkinliği geliyor. Dün akşam bununla ilgili canlı yayın yapmıştık ve canlı yayında gerçek hem etkinlikle ilgili sohbet, muhabbet, yayını beklerken takaslar, transferler, paket açılımları filan derken etkinlik saati geldi. Gerçi etkinlik biraz geç yayınlandı. O yüzden de kapattık. Şu an etkinlikle ilgili tüm detayları bu videoda bulacaksınız. Ama şunu size söyleyebilirim. Oyun sıfırlanıyor gibi bir şey ya. Gerçekten öyle. Sıfırlanıyor gibi bir şey. Detayları şimdi anlatacağım. Şimdi oyun sıfırlanıyor derken çoğunuz şunu anlamasın. Yani kadrolar mı gidecek? Hayır abi. Oyuna bir dengeleme gelecek yılbaşında. Yani şu ana kadar yaptığınızı şöyle bir düşünün, işte kaç aydır oynuyorsun, belirli bir seviyeye geldin. Abi bu etkinlikte öyle kartlar verilecek ki yeni başlayan bir oyuncu sizin seviyenize ulaşabilecek. Sıfırlama dediğim bu. Anlatabiliyor muyum? Ve gerçekten inanılmaz bedava oyuncular var. doksan iki gen bedava oyuncular veriyor ve birden de fazla veriyor. Ve hatta da bayağı da fazla oyuncu alabilirsiniz yani bedava olarak. Etkinlik olarak yani şu ana kadar oyuna gelen en iyi etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Şu an ben görselleri paylaşıyorum sizinle. Akşamki yayından gelen görselleri. Böyle bir e, etkinlik artık emojisi mi diyeyim, artık etkinlik birimi mi diyeyim. Bu şekilde bir token koymuşlar. Büyük ihtimalle bununla işte ne bileyim klasik Rivals token'i gibi filan bir şey yani. Bununla kalkıp bir şeyler açacağız. Bunu biriktireceğiz yani. O yüzden şöyle bir şey var. Elinizdeki, yanlış yerlere gittim. Elinizdeki mesela fazla olan Rivals puanlarını filan bozun, bir şeyler yapın da buna çevirmeye çalışın ki ben hala eksideyim. Şimdi as solist olarak yani oyunun en iyi kartları olarak bunlar gözüküyor ki bunların kartların arasında verilecek bedava kartlar var. Rijkaard ve Blanc olarak doksan beşe kadar çıkılmış. Dalglish işte doksan dört, diğerleri doksan iki seviye. Oyun da bu seviyede bize doksan ikilik kartlar hediye verecek. Ama benim en çok hoşuma giden burada Paul Scholes, biliyorsunuz sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Paul Scholes'un doksan ikilik olması benim muhakkak bunu kadroma katacağım anlamına gelebilir mi? Bence gelebilir. Hala Christian Vieri'nin olmaması oyunda çok ilginç değil mi ya? Zlatan da yok mesela hala. Ve Maradona gelecek gelecek dediler. Spakula artık ne boksa. Öyle bir şey yaptılar. Oradan da yok. O da yok. Şaşılacak bir durum ya. Gelecek diğer oyuncuları da gösteriyorlar bize burada. Şurada gördüğünüz gibi mesela bu kartlar oyuna yeni eklenecek kartlar. Mbappe'ler, Kin'ler, Messi'ler. Hatta Messi ile Mbappe'nin e, birazdan özelliklerinin fotoğrafı da var. Ve bütün Baresi, Cruyff, gerçi bunlar geçen etkinliğin kartlarıydı. Ferdinand falan olsun. Ama bu etkinlikte de gelecek kartları size, bize gösteriyorlar. Mesela Nesta doksan dörtlük, işte Osimhen, bu kartlar, Fernandes yine doksan dörtlük. Bu kartları bize gösteriyorlar. O da yetmiyor, daha çok diğer kartları da gösteriyor. Mesela doksan üçlük sol bek falan gelecek. Lizarazu, Allah Allah, Lizarazu da varmış ya. Martinez yeni bir kaleci olarak bence kaleci piyasasını baya baya düşürebilir. Yani burada gelecek kartlar da muhtemelen pazar kısmını etkileyecek. Elinizdeki oyunculara dikkat edin bence. Ki onunla canlı yayın yaparız yine. Canlı yayında hangi oyuncular, ne yapacağız, ne edeceğiz filan onları da tartışırız birlikte. Ve bir sürü depaylar, mepaylar, bir sürü oyuncular var gördüğünüz gibi. Kanu, Manu, ıvır zıvır. Yani e, minimum ben size söyleyeyim. Şu an oyun seviyesi yani normal, standart, ortalama bir takım için doksan ile doksan bir gen standart oluyor ama bu etkinlikte büyük ihtimalle doksan iki gene çıkacak bütün oyuncular. doksan genler doksan iki gen falan olacak diye düşünüyorum. Ve Messi'nin özellikleri geliyor. Messi yine sağ kanatta geliyor. Staminası, skill move ikisi de dört olarak gelmiş. Yaşı otuz altı. Sol ayak beş, sağ ayak dört. İşte sürat, şut, pas, dribble hepsi doksanın üstünde. Defans ve fiziği yok. Ve diğer özellikleri görüyorsunuz. İşte ne derler, uzaktan şutçu muydu neydi bunlardan bir oyun kurucu, plase şutçu filan. Güzel böyle bir Messi geliyor bize. Bu Messi gerçekten piyasayı birazcık sallayacak. Sol açıkta biliyorsunuz ben Ronaldinho'yu yaparsın Şoti'de satmıştım. Belki onun yerine kalkıp artık bunu alabilirim. Mbappe geldi. Mbappe Messi'den özellik olarak daha iyi gibi duruyor. Biraz pası biraz sıkıntılı ama hızı filan inanılmaz iyi. yüz bir, şut çok iyi ve skill moves, beceri hareketleri beş, staminası dört buçuk, gayet bence canavar gibi bir Mbappe gelecek. Mbappe gerçekten olayı bence sarsacak ya. Değiştirecek. Diğer bir mesela artık etkinliğin, yani günlük etkinliğin ödüllerine geliyor. İşte her gün bu ödüller açılacak. Zaten burada görüyorsunuz oyunun ilk vereceği bedavaları. Mesela ilk seksen yedi ile doksan iki arası bize bir kart verecekmiş. Tamam mı? Winter Sale. Ondan sonra doksan birlik Mascherano'yu ve bir emoji veriyor. Ondan sonra doksanlık bir kart daha veriyor. Ve yanında Dudek'le cevher veriyor ki videonun sonunda cevherlerin böyle sırasıyla oyunun bize hangi ödülleri vereceğini hepsini size göstereceğim. Hepsini ayarladım çünkü. Ondan sonra burada gelecek oyuncuları gösteriyor. İşte Scholes'lar, işte Capdevilalar, Diaby'ler filan. Burada gelecek oyuncuları gösteriyor bize. İkinci kısmında gelecek Mascherano'yu gösteriyor. Hatta belki iki tane de kazanma şansınız var diyor. Görüyorsunuz bak burada iyi bakın. Bunların hepsi bedava arkadaşlar. Beleş. Ya seksen yedi de çıkabilir, doksan iki de çıkabilir. Şansına yani, ama çok ciddi miktarda bedava oyuncu var. Yani ben ne dedim size? Oyun sıfırlanıyor. Yani sıfırlanıyor değil. Yeniden başlayanlar şu an tam tekrardan ne bileyim ikinci bir hesap açmak isteyenler, oyuna yeniden başlamak isteyenler için inanılmaz bir fırsat. Yani Baya baya bir şeyler de tabii coin kısmına bir şey diyemem ama oyuncu veriyor. Ve son olarak da bunu veriyor. Burada da yine doksanlık çıkacak oyuncuları falan gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada Puyol en değerli olan şey arkadaşlar, burada iki bin beş yüz cevher veriyor ve kalkıp Dudekleri de sallıyor. Bize veriyor. Oyunla ilgili bir tablo çizilmiş. Etkinlik tam detaylı çıktıktan sonra hangi nereden ne kasabiliriz, ne alabiliriz, ne edebiliriz diye bunun oyuna gelen total alınabilecek oyuncular ne kadar cevher toplanacak hepsi burada gösteriyor. Ki burada oyunun sonunda, yani etkinliğin sonunda yaklaşık otuz altı bin üç yüz cevher bedava alma şansınız var. Ve onun haricinde buradan bedava alacağınız bütün oyuncuları da size gösteriyor. Mascherano, Dudek, doksan bir gen, doksan gen, seksen dokuz gen, seksen sekiz gen, seksen yedi, seksen beş diye alabileceğiniz oyuncuları da gösteriyor. Yani bir sürü şey var ki bununla ilgili daha böyle etkinlik tam çıktığı zaman artık canlı yayında mı videoda mı detayları sizle paylaşırım. Oyun ondan sonra yine doymuyor abi. Beleşlere doymuyor. Satılamayan sol kanada, aslına bakarsan ben sol kanat alacaktım. Diogo Jota ile sol kanat alma fikrimden vazgeçtim. Gördüğünüz gibi doksan ikilik Diogo Jota ya da doksan ikilik Tchouaméni, doksan birlik Dudek, beleş oyuncular içerisinde bunlar da devam ediyor. Etkinlik uzun bir etkinlik. otuz iki gün boyunca süreceği söyleniyor. Yani e, ocağın böyle yarılarına kadar devam edecek. Yine bitmiyor. Yine bitmiyor abi. Dünyaları verdi veriyor adamlar ya. Yine bitmiyor. Burada yine bir yol gözüküyor. Bu yolun sonunda da gördüğünüz gibi seksenli doksan ikilik bir tane daha bedava oyuncu ve ayrıyetten cem, yani elmas alma şansı, cevher alma şansımız var. Bu şekilde devam ediyor. Ondan sonra yine yetmiyor. Takasla doksan birlik Paul Torres'i veriyor savunma oyuncuları için. Bu takasları zaten hiçbir şey demiyorum. Bu takaslar tamamen kandırmaca, yani hiçbir işe yaramıyor. Hep batıyoruz bu takaslardan. Ha, Paul Torres'in değeri ne kadar olur? Mantıklı mıdır, değil midir? Bilmiyorum. Denemek, bakmak lazım. Ama doksan birlik sonuçta bir defans oyuncusu veriyor. Yine biz kalkıp böyle bedava adamlarla idare edeceğiz. Ve burada da oyunun girişlerinde, günlük girişlerinde bize vereceği ödüllerden bahsediliyor. Hatta ilginç bir şekilde ilk olarak e, Sergio Busquets üç bin üç yüz elmas. Sonra Mendy seksen beşlik beş yüz elmas. Gou bin elmas ve bu ne kadar bir şey bilmiyorum yani, ne kadar mantıklıdır. Abi doksan dörtlük Barella verilir mi ya? Ve karşılığında bin beş yüz cevher de veriyor. İnanılmaz bir şey gerçekten. Ve video da burada bitiyor. Hayır bitmiyor pardon. Yıldız biletine geçeceğiz. Onu da ayarlamıştım ama bu gerçekten doksan dört genlik Barella'nın bedava gelmesi ya bilmiyorum, şaşırdılar ya. Valla F C Mobile çıldırdı ya E A. Ve doksan ikilik e, Dembele var. Yine yıldız biletinde ki ben biliyorsunuz bu sene yıldız biletini hiç almadım. Yıldız biletindeki ödüller gerçekten hiç iyi değil. Yani gösterdiği kartlar mesela şuradan diyor ki seksen dokuz doksan bir hayvan vereceğim. seksen dokuz veriyor. seksen beş doksan iki vereceğim diyor. seksen beş veriyor. Yani hep en altını verdiği için ben yıldız biletini alma taraftarı değilim. Yine büyük ihtimalle almayacağım. Ama yıldız biletini de şurada size gösterelim. Hem cevherlerle birlikte FIFA pointleri veriyor yıldız bileti. En sonunda doksan ikilik Santofor Son da var. Yine burada. Ve şöyle bir Noel Baba kıyafetli bir forma veriyor bize. Ve Dembele'nin de herkese verdiği için bedava Dembele'yi. Gerçekten Dembele'nin özellikleri falan fena değil. Güzel kart. İki ayağının beş olması falan bence iyi bir kart. Ee, Dembele'yi de veriyor. Dembele'nin de özellikleri burada fena sayılmayacak. Güzel bir seviyede.
Beyler.
Ve bizim bugün yaptığımız short video bu. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse lütfen like atıp abone olarak bize destek olmayı unutmayın. İnşallah bu akşam saat yirmide yine sizinle canlı yayında F C Mobile sohbeti, muhabbeti, ıvırı zıvırı yapmaya devam edeceğim. Tabi canlı yayına bana destek olmak, teşvik olmak istiyorsanız bu videoyu böyle bir like patlaması yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.